Sabancı gelinlerini bekleyen büyük sınav. Sabancı ailesinde yaşanan gelin kaynana hikayeleri Türk dizilerini aratmıyor. Geçmişte Hacı Sabancı ile birlikte olan Özge Ulusoy'un kayınvalide adayı Arzu Sabancı'dan bu karı diye bahsettiği ve aileden aforoz edildiği iddia edilmişti. Nazlı Kayı ise Arzu Sabancı'yı kendisine kızım dedirtmeyi başardı. Ömer Sabancı'nın eşi Arzu Sabancı, gelinler konusunda oldukça sert. Hacı Sabancı'nın eski sevgilisi Özge Ulusoy, yıllar süren ilişkilerine rağmen aileye kabul edilmedi. Hacı Sabancı, Özge'yi Londra'da terk etti. Hakan Sabancı ve Hadise ilişkisinin de Arzu Hanım'ın onayını alamadığı söylendi. Hande Erçel, Hakan Sabancı ile ilişkisinde başlangıçta istenmeyen gelin olarak görülse de zamanla Arzu Sabancı'nın onayını aldı. Hande ve Nazlı eltiler olarak birlikte tatillere çıkıyorlar. Peki Sabancıların üçüncü gelini kim olacak? Kerim Sabancı'nın gelin adayları Arzu Sabancı'nın koşulları karşısında ne yapacak?